Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu güzellikle beraberiz. Aprilia Shiver 900 V-Twin 2 silindirli motoru, yeni teknolojik drive-by-wire sistemi, yani elektronik bir gaz kelebeği. Onun için gaz tepkileri çok iyi. Bir tel yok. TFT ekranı, Brembo değil ama güçlü frenleri, 4 piston frenler. Önde 320, arkada 240. Çok keyifli bir motor. Kayaba amortisörü 41 mm çapında, gayet güzel tepkileri var. Arkada Sachs amortisörümüz var. Şöyle direkt arka kola bağlı. Renkler, uyum muhteşem. Şanzıman, vitesler çok güzel. Hidrolik bir debriyajı var, çok rahat. Ya naked motor budur abi. Ya gerçekten çok iyi. İşte rakipleri KTM Duke 821 diyorlar. KTM 890 diyorlar rakiplerine. MT-09 ile birebir karşılaştırıyorlar. Tabii ben onların hiçbirini kullanmadım. İlk defa bu kadar güçlü bir naked kullanıyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Tecrübesiz adam bile şu modları sayesinde, hatta hemen şu egzozlar çok şık. Egzozlar böyle yana doğru attırıyor bak. Şöyle çalıştırayım. Ses falan. Ses falan muhteşem. Bak böyle yandan geliyor egzozlar. Çok komik. Arkaya gelmiyor. Bir de şeye bayıldım. Şu modları çok iyi değiştirebiliyorsun. Çok içgüdüsel. Arabalarda olduğu gibi. Tık tık tık. ABS'yi aç kapa. Burada çekiş kontrolü basılı tutuyorsun. Bak, çekiş kontrol 3'te tur modunda tecrübesiz adam bile, yani ben, hiç sıkıntısız ilerlersin. 3'te en ufak şeyde zaten tutuyor seni çekiş kontrol. 2'ye aldığın zaman hafif böyle minik minik oynadığını hissediyorsun. 1'de izin veriyor. Kapatmadım. Bunda böyle kapalı oluyor. Kapalı olduğunda muhtemelen yan yan gidersin çok rahat. Onun için abi 3 güzel. 2 ve 3 güzel. Hani tehlikeye atmadan rahatça gazlayayım diyorsan.
Ondan sonra şurada çalıştırınca tur modu var. Çalıştırdığın zaman yapabiliyorsun onu. Şöyle çalışma tuşuna basılı tutuyorsun. Sport oluyor. Yağmur oluyor. Tur ve spor arasında, gaz tepkileri arasında bayağı fark var. Yolda da gösteririm onu. Turda dediğim gibi <laughs> gayet keyifli. Hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Egzoz falan patır patır, çok zevkli. Çok güzel. Makinamız 896 cc, 93 beygir, 8750 devirde, 90 da torku var. Çok torklu bir makina. 6. viteste bile göreceksiniz, böyle koydun mu zıt gidiyor. Ve o kadar kullanıcı dostu geldi ki bana. İlk defa eğer en yüksek beygirli olarak bunu kullandım. 93 beygir. Ama çok bütünleştim. Çok hoşuma gitti. Mesela şey daha hızlı gelmişti ilk kullandığımdaki değil. BMW GS 750, hani o kadar büyük bir motor, 75-80 beygir, ulan nasıl gidiyor falan diyordum. Tamam, bu da tabii ki daha hızlı ama bilmiyorum, bununla bütünleştim, böyle gömüldüm, oturuş pozisyonu falan hoşuma gitti. 80 santim sele, 1.76 boyum, hiç gayet oturuşu güzel geldi bana. Şöyle. Bugün arkadaşlar nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Vakfest'e gidiyoruz. Bizim Muratların düzenlediği Vakfest. Şu modlar arası neyde kalsın? Ha, bir de şeyimizi sıfırlayalım. Yakıtımızı sıfırlayalım. Hani 6.9 gitmişiz. Kaç kilometre? 219 görmüşüm. 100 kilometre gitmişim. Bir dakika, 100'den fazla gittim galiba ya. 100 mü? Evet, 100 kilometrede 6.9 ama top speed'ler falan var. <laughs> Yakışı tabii gayet güzel bence. Evet, yola çıkabiliriz. Aynamızı ayarladık. Oturuş pozisyonu çok güzel. Şöyle tam poponun bittiği yerde artçının selesi başlıyor. Onun için mesela böyle gazladığında koltuk seni çok güzel tutuyor. Oturuş pozisyonunda çok iyi oluyor. Mesela böyle gazladın, korkmuyorsun, çok bütünleşiyorsun ama kesinlikle bir şey lazım, stomp grip lazım.
Mesela tur modundayım. 6. vites, 3000 devirler. Hala bak ne kadar güzel elimde gaz var. Motoru çok sevdim. Motorun karakterini çok sevdim. Çok yeterli. Ha böyle korkutucu hızlı değil bence. Ben daha korkuyordum motora binmeden önce. Ulan hani bu bayağı gider. Ha gidiyor da hani böyle korkmadım yani. Ama şey falan çok güzel. Yani güvende hissediyorsun. Keşke hani tabii naked tarzı bu ama böyle yüksek süratlerde da keşke şey almasa. Ama ya nasıl olur anlayamadım. Yani her şey var, göstergen var, yakıt göstergesi yok. Abi nasıl yaparsın bunu? Sadece ışığı var, yakıt ışığı. Ya tamam büyük bir depo var, 20 litre galiba. Ama nasıl koymazsın abi yakıt göstergesi şöyle güzel bir ekrana? Aklım almıyor yani. Ve tabii çok dikkat çekiyor. Herkes bakıyor motora bu ne diye. Yanına geliyorlar. Kaçlık bu, kaç para? Şu anda kampanyada galiba 85 bin 90 bin civarı ama bayağı artacak diyorlar çünkü kampanya dönemi. Evet, Vakfest'e geldik arkadaşlar. Batuhan da burada. Batuhan'ın yanına koyalım. Reis.
He.
Nasıl alet lanet? Çok iyi değil mi?
Çok güzel duruyor ya.
Yakışmış ha.
Alet lanet oğlum, baksana.
Bu bayağı bir.
Evet arkadaşlar, mesela kaç yakmış bakalım. Biraz anlatı anlatı kaç kilometre geldik? 30 kilometre. İşte biraz böyle gazlamalı falan. Hani 198 görmüşüz. Avarajımız 86. 5,5 yakmış. <laughs> Ya bu da güzel yani. Bu kadar gazlayıp gazlayıp 5,5 yakması güzel bir his. Evet. Shiver 900. Alın, kullanın. Acayip keyifli. Motor Trend'e de teşekkür ederiz. Harika makineyi bize verdiği için. Lastiklerimiz Pirelli. Önde 120, arkada 180, tam kıvamında. Tam kıvamında. Bayıldık. Şöyle karbon görünümlü detaylar falan çok güzel. Evet, Aprilia Shiver'dan böyleydi arkadaşlar. Diğer motosiklet izlenimlerimizden test demeyelim çünkü ben daha kendim tanıyorum. Kendi motosiklet dünyamı geliştiriyorum. Size de o anda anlatıyorum işte. Böyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.